Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu gece sizin için gene bir herkes için, bütün dinleyici ve seyirci insanlar için falımı kapat, bu falı kapattım sizin için. Ben açacağım şansınıza, aşkınıza, ihanetinize, ne varsa içinden ne varsa sizin için parmak bırakmışım, kurumuş, şimdi bakacağım. Şansınıza ne çıkacak? Bismillah ya Allah. Uzun bir yolculuk önünüzde bekliyor. Yurt dışı olabilir. Bir dilek demişsiniz. Bu yolculuğumuz açık olsun, yani gideyim diye bir bilmem ne bir şeyler vereyim olacak ama biraz sabırlı ol. altı aya kadar e, sürebilir yani. altı ay sonra olabilir bu yolculuk, açıktır. Niyet etmişsin Allah'ın izniyle. Burada böyle hafif bir sıkıntı kendine yapmışsınız. Sanki derdini bir kenara atmışsınız. Böyle tek başına duruyorsun gibi. Ee, gene bir yolunuz var. Böyle tepe gibi tepeye çıkıyorsun. Böyle nefesiniz kesiliyor gibi. Bu kadınsa erkekse hangisi ise kim açıyorsa, gençse yaşlıysa artık kendine yorumlasın. Yani içinden kendine seçsin. Bu merdivenden yavaş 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 çıkmaya başlıyorsunuz. Küçük bir iştir. Başlamışsınız, böyle yavaş yavaş çıkmaya başlıyorsunuz. Allah'ın izniyle başaracaksınız. Siz kendinize böyle bir dünya kadar büyütmüşsünüz bu işi. Ama bu iş kolaylıkla çıkacaksın. Çıkabileceksin, baş çıkacaksınız yani. Yani bunu böyle büyütmeyin. Allah'ın izniyle kolaylıkla yani bunu başaracaksınız. Burada bir at çıkmış şurada böyle, bu at murattır, istediğiniz bir şeydir, yüklü bir şeydir, bir maldır ya da ev alacaksınız ya da araba alacaksınız. Bu da hazır Allah'ın izniyle gelecek elinize. Bir malınızı kaybetmişsiniz. Bunun için çok üzülüyorsunuz. Çok sıkıntı çekiyorsunuz. Kaybetmişsiniz zorla, yani istemeyerek olmuş. Artık bir iki kişiyle birlikte bir iş yapmışsınız. Bir ortaklıktır, bir şeydir ya bir anlaşmadır. Nasıl olmuşsa kaybetmişsiniz. Aşırı üzülüyorsun. Üzülmeyin. Başınız sağ olsun, sağlık olsun. Hepsi geçecek. Burada iki kuş size haber getiriyor. Bir küçük hediye e, sanki böyle bir e, zarfla size geliyor. Bir şeyle, postayla bir tane geliyor. Küçük de bir tane elden verilir.
Burada bir tane kilolu bayan çıkmış, dilini çıkarmış, dilini uzatmış. Bayandır, erkektir, artık hanginiz açacaksa bilmiyorum. O böyle bayağı sizi rahatsız ediyor. Gece gündüz dırdırından kurtulamıyorsunuz. Artık ninenizdir, annenizdir, bacınızdır, ablanızdır, komşunuzdur, evin içindedir, kaynananızdır. Artık bilmiyorum. Gece gündüz sanki diyorsunuz başımı kemirdi. Bazı dışarı çıkıyorsunuz ki kendini dışarı atıyorsunuz. Diyorsun bu sefer de bundan kurtulayım, başka bir şey istemiyorum. Burada yüklü yüklü Allah'ın izniyle bir mirastır, bir şeydir. Başvurmuşsunuz. Bu da bir mahkemedir önünüzde. Bu mahkemelik artık iki sene falan devam edebilir. Ama başarabileceksiniz. Sonucu iyi olacak. Burada balık çıkmış size. Ya evleneceksin, ya birisini seveceksin, ya aşıksın, ya aşkını bulacaksınız, ya da yeni göreceksiniz. Bunlar her birisi yani ayrı ayrı kendinize seçebilirsiniz. Ee, burada biri sana kalbini açmış ama bir türlü söyleyemiyor. Açmış da kapısını açmış, söylemek istiyor, söyleyemiyor, biraz çekiniyor. Çekinmesen her şeyi söyleyecek, iyi bir şans var içinde. Biriniz bayansa diyelim, iki sanki ikiz bebek Allah'ın izniyle bekliyor. İki bebeği olacak. E, birlikte ikiz. Bu ikizler de yakından yeni hamile kalacaksın. Bayansa. Burada da diyeceksin ne? Ne oldu yani inanmıyorsun olduğunu, bir bakıyorsun Rabbim verdi. Çok mutlu olacaksın şurada. Burada bir düğün var, nişan var gibi bir şey. Bu düğün nişan ya olmuş, biri bozmaya çalışıyor. Zaten nişan olmuş, sözü olmuş. Ya bozmaya çalışıyor ya biri bozacak. Ama hala bozmayı bozamamış. Bozmayı düşünüyor ama gücü etmeyecek gibi. Çok uğraşıyor, çok kafasını karıştırıyor. İkisinin de kafasını baya karıştırıyor. Ama kulak asmayın. Geçicidir Allah'ın izniyle. Burada bir kalabalıktır, topludur, ya düğündür ya böyle nişan düğün gibi bir yere gideceksin. İki kişi birlikteyle tartışacaksınız. Sen bir, iki de ayrı. Sen iki kişiyle tartışacaksın. Az böyle yani az tartışması. O da böyle sonucu biraz acı kelimeler söyleyecek. Fazla üstüne düşme. Kendini onların seviyesine getirme. Kıskançlıktır, tanıdıklarındır. Sen arkanı döndürmüşsünüz. Bir tane böyle uzun boylu, biraz kilolu, İri yarı bu zayıf kadındır. Erkek arkasını, kadın arkasını döndürmüş ama adam arkasına düşmüş. Düşmüş, özür dilemeyi istiyor. Çok onu üzmüş aşırı derece fazlasıyla onu kırmış defalarca. İhanet etmiş, kırmış ama gene kadın içinden bir türlü silemiyor. Her zaman düşünüyor. Ama adam çok pişman olmuş. Akrap gibi, akrap gibi sanki böyle devamlı onu incitiyor ama sevdiğinden kıskanıyor onu sürekli. Bu kadın bütün adamın devleti bu kadının başındadır. Her bu kadın onu tam terk edersen kızmış zaten bütün her şeyini kaybedecek. Şimdi o hali vakti yerinde dört dörtlüktür. Sakın birbirinizi bırakmayın, birbirinize ayrılmayın. Burada deve kuşu gene çıkmış, tavuğu şey gibi, hindi gibi. Sanki rızkınızı böyle yerden topluyor, topluyor, size bırakıyor, topluyor, bırakıyor. Allah'ın izniyle rızkınız bollaşacak. Biraz e, rahatsızlık var sizde sanki. dört beş yerden e, sanki başın ağrıyor, diyorsun buram ağrıyor, şuram ağrıyor, buram ağrıyor. Böyle biraz rahatsız oluyorsun. E, kendi kendine o kadar düşüncelere giriyorsun. beş altı tane düşüncelerim var. Aşırı seni rahatsız ediyor. Kimse de söylemiyorsun. Sürekli içinden saklıyorsun. Sakladığınız için e, bunu e, böyle bir seni bayağı rahatsız ediyor. İnce ince düşünüyorsun. A harfi çıkmış sana. A harfi içinden olan biri sanki sana zarar veriyor sürekli. Böyle kafanı kurcalıyor seni. Bu A, A harfi onların artık başındadır, ortasındadır bir şey. Yani biri, bir onun isminin içinde var. Su isminden olabilir, isminden olabilir. Hangi yerden olabilir. Burada da bir aydınlık var önünde. Bu böyle bayağı sevinçli aydınlık olacak. O da beş buçuk ay sonra bu aydınlık, bu müjde olacak. Bu sanki bir düğün oluyor. Düğünden sonra yeni bu müjdeyi duyuyorsun. Bayağı seviniyorsun. Burada bir tane arkadaşındır, sana bir yalan söylemiş. Sen ediyorsun etmiyorsun, bir türlü o yalanı unutmuyorsun. Çünkü sana zarar vermiş gibi. Bir tabağınıza bakayım. Maşallah maşallah. İnan ki burada böyle resmen at çıkmış, görüyorsunuz. Burada attır. Bak başını böyle durmuş, sizin önünüzde muradınızdır. Ya genç kızsın, erkeksin, ya evleneceksiniz. Ya da evinize bir, yani hangi kim açarsan ona göre. Ya evleneceksiniz ya da evlenmeyi düşünüyorsunuz. Yani önünüzde şansınız açılmış.
Rızkınız başınızdan dökülüyor, dökülüyor. Küçük bir yılan var. Bu atın önünden durmuş şimdiye kadar hala şansınız açmadığı için bu küçük yılan sürekli sürekli seni rahatsız ediyor. Bir tane kafası iki başlık yılandır, daha büyük, bir tane küçüktür. O ikisi boştur. Hiçbir şey yapmaz. Ha burada bak geliyor buraya, bir tane de şuradadır. Bu ikisi rahatsız ediyor sizi. Burada böyle bir fare gibi bir kişi, küçücük bir şeydir. Küçücük biridir. E, böyle seni rahatsız ediyor. Sen sanki çok seni seviyor da sen sevmiyorsun, yüz vermiyorsun. Ona ne bileyim böyle sanki e, ondan kendini yüksek görüyorsun, kibirli görüyorsun. E, gerçekten sana bağlı ve seni her zaman düşünüyor. Umarım beğenmişsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı geceler. Allah sizi mutlu etsin.